Galatasaray şu dönemleri bu şekilde namağlup olarak devam ettiriyor ya, fizik gücü yükseldi ya, mücadele gücü yükseldi ya, benim için önemli olan nokta burası. Galatasaray çok iyi oldu arkadaşlar. Moralinizi bozmayın.
O zaman peki bu maçın Manchester United maçı var. Oradan da ben bir ümitliyim. Oradan oraya bağlamak istemiyorum. Hem de yani Manchester United'ı bugün de seyrettim. Hiç başarılı bir performans sergileyemedi. Bu maç bizi daha olumlu etkileyecek. Manchester United maçı için erken mi konuşmak? Artık o maça geldik ama fikir ve görüşlerin nedir Oğuz abi?
Şimdi bakın bir kere Premier Lig takımlarıyla oynadığınız zaman, hele bu Manchester United'sa, formsuz dediğiniz bir Manchester bile olsa, İngiliz takımını televizyon seyretmenizle sahaya çıktığınızda yaptığınız mücadele arasında çok ciddi farklar vardır.
Biz onu soralım.
Burada bugünkü maçı, Galatasaray'ın oynadığı maçı ve Manchester'ın oynadığı maçları ölçü olarak koyamazsınız. Ama benim inandığım tek bir şey var. Manchester'a yenildiğimiz zaman dünyada hiç kimse bize Galatasaray gitti Old Trafford'da Manchester United'a yenildi ha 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 yapacak hali yok. Ama Galatasaray kolayı mı seçer, olayı mı seçer Fatih Terim'in dediği gibi, hocanın dediği gibi deplasmanda Zahalı, Keremli, çabuk adamları olan Teteli, çabuk adamları olan bir Galatasaray'ın orada değişik bir maç oynayabileceğini düşünüyorum. Ve hatta ve hatta ileri gideyim. Hani maçın böyle şeyiyle söylemiş olmayayım. Galibiyet sevinciyle, rahatlığıyla söylemiş olmayayım. Galatasaray'ın gol veya goller bulabileceğini de düşünüyorum. Fakat maçın sonucunu kaç gol yeriz onu bilemediğim için bir şey söyleyemiyorum. Ama ben bu maçtan umutsuz değilim. Onu da net olarak söyleyeyim size.
Oğuz abi aynı dizilişle devam eder mi? Saygılar bu arada.
Saygı bizden. Aynı dizilişle devam etmez. Bu takıma tabii şeyi de girecek. Davinson şimdi Türk oynatma zorunluluğun yok. Bu durumda Nelsson'u koyarsın. Abdülkerim'i de koyarsın. 3-2, iki kenar bek Angelino ve Sacha ile beraber 3 stoperli ama top rakipteyken ya da top rakipteyken Abdülkerim'in orta sahaya doğru çıkmasıyla beraber orta sahayı bir kişi kalabalıklaştırıp gizli 6 numara gibi oynayarak bu şekilde devam edebilir Galatasaray. Kerem Demirbay mı oynar yoksa Oliveira ile mi başlar? Bunu da ilerleyen dakikalarda, maçın ilerleyen dakikalarında görürüz. Ama Galatasaray'ın elinde gerçekten çok kaliteli bir kadrosu var. Hep aynı şeyi söyledik. Sadece biraz zamana ihtiyaç vardı. Alınan oyuncuların form tutabilmesi ve fizik olarak yetişebilmesi için. Her maç bu kapanıyor. Bu açık kapanıyor. Şimdi sırada şey var. Ndombele var. Ndombele'yi de yavaş yavaş maçlara atmaya başlarsak herhalde önümüzdeki günlerde istediğimiz Galatasaray'a kavuşacağız.
Oğuz abi iyi akşamlar. Vedat ben.
Vedat merhaba.
Merhaba. Abi biz Manchester maçında acaba Abdülkerim, Davinson Sanchez, Nelson oynar mıyız? 3-5-2 oynar mıyız?
Valla 3-5 bak, saha dizilişi benim hiçbir zaman üzerinde durduğum bir konu değildir. Çünkü oyun içerisinde zaten hiçbir takım sahaya çıktığı gibi saha dizilişiyle devam edemiyor. Orada çok farklılıklar gösteriyor. Rakibe göre, rakibin yaptığı ataklara göre, top sizdeyken, top rakipteyken o kadar farklı varyasyonlar oluyor ki. Ama dediğin gibi Abdülkerim, Nelson, Davinson Sanchez'i oynattığın zaman sol tarafta Angelino, sağ tarafta Sasha ile beraber 5-3-2 gibi dizilirsin. Ama 3-5-2 gibi de oynayabilirsin. Ama bazen risk aldığın dakikalarda iki stoper bırakıp Abdülkerim'i biraz orta sahaya sürdüğün zaman orta sahayı bir kişi kalabalıklaştırmış olursun. Ama bunlar çok teknik konular. Yani biz şimdi Manchester United'ın takım analizini yapmadığımız için Okan Hoca ve ekibi yaptı. Onlar nasıl bir tedbir alacak? Biz bunu ancak maç günü görebiliriz. Biz burada sadece bu işin sohbetini yapıyoruz şu anda. Ama elimizde 3-5-2'yi de 3-4-3'ü de 4-4-2 demeyeyim ama 4-3-3'ü de oynayabilecek, 3-4-1-2'yi de oynayabilecek çok iyi bir kadromuz var. <coughs>
Abi el kaldıran arkadaşlara bir sırasıyla söz verelim Oğuz abi.
Aynen verelim, evet Oğuz abi. Arkadaşlar Oğuz abi, evet Oğuz Altay YouTube kanalı var.
Ahmet bekliyoruz. Ahmet.
Abone olursanız Oğuz abi değil mi? Her salı 22.30'da.
Evet, bu 22.30 ama bu hafta tabii Galatasaray Manchester United maçının gününe denk geliyor.
Yanlış mı biliyorum? Evet.
Maç sonu diyeceğiz ona.
Evet. Evet, o maç sonu olacak. Abone olur, destek verirseniz çok ama çok mutlu oluruz. Buyur arkadaşlar, Oğuz abi sorular var.
Şu anda kaç kişiyiz burada Kadir?
Evet. 192 kişiyiz, evet.
Valla üye olmayan arkadaşlarımız bence abone olsunlar. Çünkü biz bundan sonra gaza basarak devam edeceğiz. Yani yeni şeyler belirledik. Sistemler belirledik. Yeni bir şeyler oluşturduk. Galatasaray'a madem bize bazı yerlerde yol açmıyorlar, biz yolumuzu kendimiz açarız. Kimseye ihtiyacımız yok. Sadece desteğe ihtiyacımız var.
Evet, devam edelim. Soruları alalım Oğuz abi arkadaşlar.
Ahmet el kaldırmıştı, uzun zamandır bekliyor abi. Ahmet.
İyi akşamlar. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bu sezonun en iyi Galatasaraylı izledim ben. Eleştirileri anlamıyorum. Bir ara
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ahmet. En iyi Galatasaray'ı izledim derken rakip kaleye pozisyon bulma, şut çekme anlamında mı? Fizik olarak gelişmiş bir Galatasaray, mücadele gücü yüksek bir Galatasaray mı? Onu açıklayabilir misin? Sen bana soracaktın, ben sana sorayım.
tamam şu paslaşma konusunda, hızlı oynama konusunda ve tabii ki de Şut bakımından 36 şut kaleye, 13'ü kaleyi bulmuş ve kaleci ikinci kaleci olmasına rağmen, yani Bundesliga'dan alınan Gikevic'i kesti. İlk 4 maç oynayan ikinci kaleci olmasına rağmen benim 30 senedir futbola bakıyorum. Baktığım en iyi, gördüğüm en iyi kaleci performanslarından tekiydi. Bu Galatasaray'ın performansını bence daha da çok yüceltir. Böyle bir kaleciye, böyle gününde bir kaleciye rağmen Galatasaray yine kazanmasını bildi. Yani bir de Şampiyonlar Ligi maçı da var. Ve yeni buyurun efendim.
Bir soru daha soracağım.
Hı hı.
Bu arada sen beni takip etmiyorsun. Takip edersen sevinirim Ahmetciğim.
Takip ettim.
Tamam.
Takip ediyorum.
Öyle görmedim. Tamam, fark etmez. Şimdi bir daha bakıyorum. Evet, ediyor. Ahmet, şimdi sana bir şey soracağım. En son söylediğin